Evet arkadaşlar, şu anda oto buzdolabı tamirindeyiz. Bu buzdolabımız ya sistem tıkalı veyahut da kılcal onun gaz kaçağı var veyahut da sistemde gövdede gaz kaçağı var. Soğutmuyor. İçine gaz almıyormuş daha doğrusu. Şu an biz bunun tamirindeyiz. Kaldıralım. Şu an motorunu sökelim. Bakalım ne yapmışlar. Çünkü birkaç yer dolaşmış bu tamir olması için. Yapamamışlar. En son bize geldi. Dediler sistem tıkalı ama bir bakalım nedir. Tamam. Şu an düzelsene şunu. Evet, biliyorsun bunu kopartmışlar. Ama bu işleri yani yapmak o da kolay değil tabii ki. Yani bu herkesin yapacağı bir şey değil. Bunu az çok bilgi lazım bunu yapmak için. Onu boşta bırak, aşağı sallansın gitsin. Bir şey olmasın. Bırak, bırak. Şimdi şöyle bir bakalım. Bundaki sorun nedir? Şu gördüğünüz kılcal. Büyük ihtimal. Hatta bunda inşallah bunu da kırmamışlardır. Evet, yok kırmamışlar. Şu şekilde göster.
Lehimlerini sökmüşler.
Her yerini sökmüşler. Burada bakım yaptıracaklarmış, yaptıramamışlar. Neyse biz yaptırırız, sıkıntı yok. Şimdi bizim yapacağımız nedir? Sana şunu söyleyeyim. Tamam, biz bunu hallederiz. O iş bizim işimiz de. Şimdi tamam, bekle bir dakika. Dur dur. Arkadaşlar şimdi biz sistemi bakıma aldık. Bu kılcal tıkalı. Bu kılcalı açmak için ne yapacağız? İlaçla bir deneyeceğiz. Şu anda makinemiz çalışıyor bakımda. Ama bu kolay kolay açılmayacak gibi gözüküyor. Evet, normal çekmesi lazım. Çekiyor mu? Çok az çekiyor sanki. Oradan bir şey olmaz. Vay bir şey. Çok az az çektire çektire. Şimdi az biraz da bekleyeceğiz şu anda. Şöyle tarif edeyim ya. Makinemizin bu dönüş borusudur. Vakumladığı, çektiği yani gazı bu borudan soğutur. Kılcallı püskürtmeyle soğutur. Bu da dönüş borusu. Buraya bağlanır. Biz ne yapıyoruz? Şu anda bu basınç borusu, bu kılcanın, bu filtre ucuna takılan boru tıkalı şu anda. Tıkalı olduğu için ne yapıyor? Makine gazı pompalıyor, içerisini soğutmuyor o yüzden. Ama tıkalı olmasının sebebi ne olduğunu bilmiyoruz. Büyük ihtimal yan yatırdığınızda da mesela bu dolabı yan yatırırsanız bu kılcal tıkanır. Çünkü bu filtrenin içine yağ gider. Yağ da filtre kılcala bastırır. Bunun içine zaten zor gözüken bir delik var.
Ondan dolayı bu tıkanıyor. Yağ dışına kuruduğu zaman veya tortu yaptığı zaman açılması çok zor oluyor. Şu anda hala açılmadı. Tabii bunun başka metotları var. Şimdi deneyeceğim onları birazdan. Veyahut da bu kılcalı komple değiştireceğiz. Şu anda hala devam ediyoruz. Konumuz budur arkadaşlar. Dolabımız şu şekilde. Bunlarda genelde gaz kaçağı oluyor. Şu gördüğünüz gövdenin içinde. Mesela diyorlar ki motor çalışıyor, dolabımız soğutmuyor. Ya sistem tıkalı veyahut da buradaki şu gövdenin içindeki borular zamanla çürüyor veyahut da deliniyor. Oradan gaz kaçıyor. Biz ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz beyaz tabakayı kaldırarak altına boru döşüyoruz. Bakır boru. Daha sonrasında başka bir kaplamayla kaplıyoruz. Ama bunun şu anki sorunu büyük ihtimal gaz kaçağı değil de kılcal tıkanması. Çünkü içeriye gazı basamıyor motor. Bunu az az deneyeceğiz. Hiç şöyle kalsın bu. Bu arada biz de kendi dolabımızın tamirini yapalım. Altı dolabımızın. Yani bu içe kalsın böyle. Sıkarak tutsana. Sıkarak. Çekiyor musun? Şu anda bütün çareleri denedik. Kılcala ilaç basmak için şöyle bir sistem uyguluyoruz. Dur. Arkadaşlar bir taraftan bakım yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dönüş borusundan. Şurada dönüş borusuna bakarsanız. Bir taraftan da ilaçlı basınçlı hava basıyoruz. Şu an basınç görüyorsunuz basınç servisini. Ancak açtırabilirsek bu şekilde açtıracağız, yoksa başka türlü açma şansı hiç yok bunun yani. Daha kılcal değişime gideceğiz. Ama şu an biz amacımız kılcal değiştirmeden bu işi çözmek peşindeyiz. Biraz basınç yükselsin, yükselsin, dur düşürme. Yükselsin, yükselsin. Şu an nerede? 400 bara kadar gelsin.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Şu an nerede?
300, 300'e geçiyor.
Şu an hortum patlatacak Polat. Hortum patlatacak Polat. Fazla şey yaptığın zaman gaz hortumu patlatıyor. Bunda öyle bir sorun da var arkadaşlar. Şu an bir daha kontrol edelim. Açmış parçalamış mı? Şimdi tutsana. Dur, dur, dur.